Organik oldu mu daha iyi bir katma değer getiriyor köyümüze.
Bildiğimiz çok yanlış varmış. Bu destekten dolayı eğitimden sonra daha iyi öğrendik.
Büyükşehir sayesinde gübre masraflarını düşürdük, maliyeti düşürdük.
2021 yılında 100 üreticimiz, 2022 yılında 99 ve 2023 yılında 98 üreticimiz sertifika alma hakkını kazandı. Projemiz ile üreticilerimizin bütçesine katkı sağladık. Bu sayede yerelde üretimin artmasını da sağlamış olduk.
Büyükşehir'in desteği bize iyi oldu. Ücret istiyorlardı bizden. Bazı insanlarımızın gücü yetmiyordu. Ama Büyükşehir bizden öyle bir şey talep etmiyor.
Geçen yıla kadar sattığımız ürünlerden ettiğimiz masrafı alamıyorduk. Mesela aldığımız ya gübreye gidiyordu ya ilaca gidiyordu. Geçen yıl biz üzümden yani bademden falan ürünlerimizi iyi para etti.
Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak tarımsal desteklerimizi daha güçlü bir şekilde sunmaya devam edeceğiz.
Memnuniyetle. Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.